Düşünsenize, hayatınız bir oyun ve bunu yeni fark ettiniz. Peki en korkunç kısmı ne olurdu biliyor musunuz?
İşte en korkutucu kısım tam da bu. O oyunun sizinle ilgili olması değil. Hayır, asıl korkutucu olan oyunu sizin oynamıyor olmanız. Düşünün, sabah uyanıyorsunuz, o kahveyi içiyorsunuz, birine aşık oluyorsunuz, canınız yanıyor. Peki ya bunların hiçbiri sizin seçiminiz değilse? Ya siz devasa bir bilgisayar yazılımının içinde sadece etrafı doldurmak için kodlanmış bir figürandan ibaretseniz?
Evet, oyun dünyasından bir terimle bir NPC'seniz, yani oyuncu olmayan karakter. Hani aklımıza getirmekten bile korktuğumuz, hadi canım saçmalık deyip kenara attığımız bu fikir var ya, işte bu fikir Oxford'daki filozoflar için, Silikon Vadisi'nin dahileri için artık bir bilim kurgu fantazisi falan değil. Onlar için bu neredeyse matematiksel bir kesinliğe dönüşmüş durumda.
İşte tam da bu yüzden bugün filozof Nick Bostrom'un o insanın kanını donduran simülasyon argümanının içine dalıyoruz. Ve hep birlikte şu sorunun cevabını arayacağız. Bu simülasyonun fişini çekme şansımız var mı? Yoksa o fişin ta kendisi biz miyiz?
Hadi bakalım, hazır mısınız? Bu düşünce labirentine birlikte girelim. Yıl 2003. Nick Bostrom adında bir filozof insanlığın önüne öyle bir mantık tuzağı kuruyor ki içinden çıkmak imkansız. Diyor ki geleceğimize dair önümüzde 3 kapı var ve bu 3 kapıdan biri, ama bakın altını çiziyorum, mutlaka biri doğru olmak zorunda. Başka seçenek yok, kaçış yok. Şimdi nedir bu 3 kapı? Birincisi en basiti, yok oluş. Yani o süper teknolojilere ulaşacak kadar yaşayamadan bir şekilde kendi kendimizi yok ediyoruz. Kıyamet yani. İkinci kapı, ilgisizlik. Düşünün, o inanılmaz teknolojik güce ulaştık diyelim ama bir sebepten, belki ahlaki, belki başka bir şey, atalarımızı bir bilgisayar oyununa hapsetmeyelim ya diyoruz ve bu simülasyonları çalıştırmıyoruz. Gelelim üçüncü ve en can alıcı kapıya. O teknoloji seviyesine ulaşıyoruz ve evet, o simülasyonları çalıştırıyoruz. Şimdi Bostrom'un tuzağı burada başlıyor. Diyor ki, eğer ilk iki seçenek size pek mantıklı gelmiyorsa, yani insanlık kendini yok etmez ve böyle bir gücümüz olsa kesin kullanırız diyorsanız, o zaman mantıken tek bir kapı açık kalıyor. Üçüncü kapı. Ve Bostrom burada belki simülasyondayız demiyor. Diyor ki, eğer diğer iki kapı kapalıysa bizim bir simülasyonda olmamız kaçınılmazdır.
Tamam, biliyorum ne düşündüğünüzü. Bir dakika ya, ben gerçek hissediyorum. Şu an elimi masaya vursam canım acır diyorsunuz, değil mi? Haklısınız. Ama işte işlerin asıl korkutucu hale geldiği nokta da tam burası. Çünkü konu artık felsefe olmaktan çıkıyor, saf soğuk matematiğe dönüyor.
Şöyle düşünelim, ortada bir tane ana, orijinal, temel gerçeklik olsun. Yani hani şu etten kemikten olduğumuz ilk ve tek evren.
Peki gelecekteki o süper gelişmiş torunlarımızı hayal edin. Böyle bir teknolojiye sahip olsalar sizce sadece bir tane mi simülasyon çalıştırırlar? Tabii ki hayır. Belki yüzlerce, binlerce, hatta milyarlarca farklı ata simülasyonu başlatırlar. Ve işin en tuhafı yanı ne biliyor musunuz? O simülasyonların her birinin içinde tıpkı sizin gibi ben gerçeğim diye düşünen, hisseden, aşık olan milyarlarca bilinç olacak.
O zaman gelelim o can alıcı soruya. Büyük bir torba hayal edin. İçine bir tane gerçek evren bileti atıyoruz. Sadece bir tane. Yanına da 1 milyar tane simülasyon evreni bileti koyuyoruz. Şimdi elinizi bu torbaya daldırıp bir bilet çektiniz. Sorum şu. Çektiğiniz biletin o tek bir tane olan gerçek bilet olma ihtimali nedir? İşte istatistik burada devreye giriyor ve diyor ki o ihtimal neredeyse sıfır. Yani bilincinizin bir bilgisayar kodunun parçası olma olasılığı o tek gerçek evrende etten kemikten olma olasılığınızdan evet milyarlarca kat daha yüksek.
Eğer hala bunun sadece bir felsefe egzersizi, bir beyin jimnastiği olduğunu düşünüyorsanız size bir haberim var. Artık fizikçiler de bu durumdan ciddi ciddi şüpheleniyor. Neden mi? Çünkü evrenimiz, evet yaşadığımız bu evren bazen tıpkı bir bilgisayar programı gibi davranıyor. Hatta içinde glitchler yani sistem hataları barındırıyor gibi görünüyor. Bakın, evrenin bazı kuralları o kadar tuhaf ki adeta bir video oyununu andırıyor. Mesela video oyunlarında işlemci gücünden tasarruf etmek için ne yapılır? Sadece baktığınız yerin grafikleri oluşturulur, yani render edilir. Arkanızda kalan dünya, siz oraya dönene kadar aslında tam olarak var olmaz. Şimdi sıkı durun. Kuantum fiziğindeki meşhur gözlemci etkisi de neredeyse birebir aynı şeyi söylüyor. Parçacıklar biz onlara bakmadığımız sürece bir ihtimal bulutu halindeler. Ama ne zaman ki ölçüm yapmaya, yani bakmaya karar veriyoruz, hop anında bir konuma sabitleniyorlar. Sanki evrenin kendisi dikkat biri bakıyor hemen şu görüntüyü yükle diyen bir kodla çalışıyor. Ya da pikseller. Bir ekrana çok yakından bakarsanız ne görürsünüz? Kare kare pikselleri. Peki evrene çok yakından bakarsak, fizikçiler buna Planck uzunluğu diyor. Ve bu ölçekte uzay zamanında bölünemeyen en küçük parçacıklardan, yani bir nevi evrenin kendi piksellerinden oluştuğunu söylüyorlar.
Peki, tamam. Diyelim ki tüm bunlar doğru ve biz bir simülasyonun içindeyiz. O zaman akla hemen bir sonraki mantıklı soru geliyor, değil mi? Kumanda kimin elinde? Bu programı kim, neden çalıştırıyor?
Biz onlara tanrılar diyebiliriz evet. Ama belki de onlar sadece bir üst gerçeklikte yaşayan ve bizim evrenimizi tarih ödevi için bilgisayarında çalıştıran bir lise öğrencisidir, kim bilir. Ve eğer öyleyse pek de merhametli oldukları söylenemez. Dünyadaki savaşlara, hastalıklara, onca acıya zerre kadar müdahale etmiyorlar. Belki de umurlarında bile değiliz. Hatta daha da kötüsü var. Ya bu oyunun ana karakteri siz değilseniz, ya siz sadece gerçek oyuncunun macerası sırasında yanından geçtiği, arka plandaki bir ağaç, bir figüranssanız, sadece o dünya boş görünmesin diye bir dekor olarak oradaysanız, işte bu varoluşsal krizin en dip noktasıdır herhalde.
Eğer bütün bu mantık zinciri doğruysa, eğer gerçekten bir oyunun içindeysek, o zaman bu oyunun hayatta kalmak için öğrenmemiz gereken tek bir ama çok önemli bir kuralı olabilir.
İşte bu teorinin vardığı en nihai ve belki de en tüyler ürpertici sonuç bu. Simülasyonu çalıştıranlar program sıkıcı olmaya başladığında veya sizi sistem kaynaklarını boşa harcayan gereksiz bir veri olarak gördüğünde ne yaparlar? Basitçe delete tuşuna basarlar. Yani bu oyunda hayatta kalmanın yolu iyi bir insan olmak, ahlaklı olmak falan değil, ilginç olmaktır. Eğer sıradan, sıkıcı, öngörülebilir bir hayat sürerseniz sistem sizi gereksiz bir dosya olarak görüp silebilir. Ama eğer risk alırsanız, yeni şeyler denerseniz, üretirseniz, keşfederseniz, kısacası ilginç olursanız belki o zaman sizi izleyenlerin dikkatini çekersiniz, sizi eğlenceli bulurlar.
Evet, belki hayatınız bir oyun ve kuralları siz belirlemediniz. Bu doğru. Ama o oyunu öyle bir oynayın ki sizi izleyen her kimse "Vay canına, bu karakterin bir sonraki hamlesini gerçekten çok merak ediyorum" desin. Sizin fişinizi çekmeye kıyamasınlar. O zaman oyun başlasın.